Merhabalar değerli dostlar. Bugün ilginç bir sohbetle, dikkat çekici bir sohbetle sizlerle birlikteyim. Dikkatinizi çekeceğine inandığım bir sohbetle sizlerle birlikteyim. Neyi konuşacağız? Yani şöyle bir şeyle başlayalım isterseniz. Dünyada biliyorsunuz Gladio konusunda çok ciddi çalışmalar yaptım. Gladio'nun tabii ki daha önemli çalışmalar yapan uzmanlar da var. Ama Gladio ile ilgili yaptığım çalışmalar sırasında bir tane de kitabım var. Şunu fark etmiştim. Zaten İngilizlerin etkisini biliyoruz. Psikolojik harp, gayri nizami harp noktasında İngilizlerin etkisini biliriz. Gladio ile ilgili çalışma yaparken de ilk Gladio birimlerinin Amerikan istihbaratı tarafından değil, İngilizler tarafından kurulduğunu görmüştüm, öğrenmiştim. Yani bir anlamda Amerikalılara Gladio olarak tanımlayabileceğimiz gayri nizami harbin en önemli bilgilerini, eğitimlerini, şunları bunları İngilizler vermişti. İngilizler derin çalışırlar. İkinci Dünya Savaşı'nda, daha doğrusu iki tane Dünya Savaşı'nda ciddi yıkım yaşayınca Churchill'in bir anlamda ve onun kurmay ekibinin planlaması şuydu. Biz kendi politikalarımızı Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasına yerleştirerek, yedirerek bir anlamda küresel etkimizi devam ettirelim şeklindeydi. Tabii ki İngilizler ama buna rağmen boş durmadılar. Tabii ki Amerika öne çıktı. Ondan sonra 48 sonrası İsrail'in Amerika içinde deyim yerindeyse bir paralel devlet yapılanması oluşturması falan. Bir anlamda bu etkiyi sürdürdüler ve tek amaç vardı. Batı emperyalizminin ve dolayısıyla da Siyonizmin etkisini koruması, devam ettirmesi. Günümüze kadar da böyle geldi. Yani Soğuk Savaş sürecinde yaşananlar, ondan sonra Soğuk Savaş sonrasında yaşananlarda baktığımız zaman İngiliz etkisi her zaman vardı. İngilizlerin derin siyaseti her zaman vardı. Şimdi bunları neden anlattım? Şimdi biraz açacağım. Biraz geleceğim ama önce bir haber okumak istiyorum. Tabii ki hepiniz görmüşsünüzdür. Geçenlerde işte 30 Eylül 2025 tarihli Savunma Sanayi ST.com isimli internet sitesinden okuyorum. Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesi açıklarında balıkçılar gece saatlerinde insansız deniz aracı buldu. İlk incelemelere göre insansız deniz aracının Ukrayna üretimi Magura V5 olduğu anlaşıldı. Güvenlik güçlerinin aldığı önlemlerin ardından araç SAS komandoları tarafından açıkta patlatılarak imha edildi diyor. Detaylar var. Trabzon Valiliğinin açıklaması var.
Trabzon ili Çarşıbaşı ilçesi Yoroz Limanı açıklarında avlanan balıkçılarımızın ağına yabancı menşeli olduğu değerlendirilen bir cismin takıldığı tespit edilmiştir. Bahse konu cisim limana getirilerek gerekli güvenlik tedbirleri alınmış, olay yerine Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı SAS ekipleri, yani sualtı savunma timlerimizden bahsediliyor. SAS ekipleri ve diğer güvenlik birimlerine haber verilmiştir. İlgili cisim uzman ekiplerce incelenmek üzere güvenli bir şekilde muhafaza altına alınmış olup konuyla ilgili detaylı teknik inceleme ve soruşturma süreci devam etmektedir diyor. Dediğimiz gibi daha sonra İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı patlayıcı madde imha timi ile Sahil Güvenlik Doğu Karadeniz Grup Komutanlığı'na bağlı sualtı savunma ekipleri dün sabah saatlerinde, yani bir gün öncesinden bahsediyor, İnsansız deniz aracının bulunduğu alanda inceleme yaptı. Geniş güvenlik önlemleri altında gerçekleştirilen çalışmada araç vinç yardımıyla yeniden suya indirildi. Daha sonra SAS komandoları tarafından açıkta patlatılarak imha edildi. Şimdi gelelim yine Savunma Sanayi ST.com'un haberindeki biliyorsunuz savunma sanayi ile ilgili haberler yapan değerli kardeşlerimizin olduğu bir site. İlk incelemelerde Ukrayna üretimi Magura V5 olabileceği değerlendirilen insansız deniz aracı yaklaşık 5,5 ila 6 metre uzunluğuna sahip. Araç 22 knot seyir hızıyla hareket edebiliyor ve azami 42 knot hıza ulaşabiliyor. Bakın bunları aklınızda tutun. Azami 42 knot hıza ulaşabiliyor. Gövde yapısı ve düşük ısı yayılımı sayesinde düşük radar izine sahip olacak şekilde tasarlanan sistem 800 kilometreye kadar, bunu da aklınızda tutun, 800 kilometreye kadar menzilde görev icra edebiliyor. Magura V5 genellikle kamikaze tarzı saldırılarda kullanılıyor ve 320 kilograma kadar patlayıcı taşıyabiliyor. Şimdi bu haberin yanı sıra Yeni Şafak'taki habere geçiyorum. Dün yani 1 Ekim 2025 Çarşamba ki haber. İnsansız deniz aracını bulan Bozokoğlu balıkçılığın sahibi Halil İbrahim Bozok şöyle bir ifade kullanıyor Yeni Şafak'ın haberinde. Eğer doğruysa içinde 300 kilogram patlayıcı bulunduğunu duyduk. Zaten şunu söylüyor Bozok, Halil İbrahim Bozok. Yani Allah bizi korudu diyor. Yani pişman olduk ama iş işten geçmişti ki yani almamız hataydı diyor. Kıyıya getirip ekiplere teslim etmiştik diyor. Yani 300 kilogram patlayıcı olduğunu duyduk diyor. Zaten diğer haberde de tekrar hatırlatacağım o bazı rakamları.
özellikleri var. Şimdi nereye geleceğim? Şimdi Magura V5. Magura V5. Şimdi Ukrayna Rusya ile savaşı sırasında Rusya'nın Karadeniz'deki o güçlü Karadeniz filosunun hızlı hamlesiyle bir anlamda Karadeniz'de sıkışmıştı. Ve bu sıkışmışlık ticareten de onu zor durumda. Çünkü savaşlarda her şey düşünülür, her şey planlanır ve Rusya Ukrayna'yı Karadeniz'de bir anlamda sıkıştırarak böylece deniz ticareti dahil olmak üzere, askeri boyut dahil olmak üzere her anlamda kuşatmıştı. Ukrayna'da buna karşı tabii ki müttefikleri NATO'da bizim de müttefiklerimiz olan ve açık söyleyeyim, Ukrayna'yı Rusya'ya karşı kışkırtan Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa gibi ülkelerden destekler almıştı ve bu desteklerden yani akıl almıştı. 2014'ten sonra zaten biliyorsunuz yabancı uzmanlar adı altında muhtemelen İngiliz, Amerikalı, Fransız, ondan sonra danışmanların Ukrayna Savunma Bakanlığı'na yerleştirdiğini biliyoruz. Bir akıl geliştirdiler ve bu akılla en önemli şeylerden bir tanesi Karadeniz'de kendisine alan açabilme adına insansız deniz araçları üretmek oldu. Ve böylece Karadeniz'de ciddi bir şekilde alan açmaya çalıştılar. Biliyorsunuz büyük o Rus Karadeniz filosunu bu Odessa ve Tuna'daki limanlardan uzaklaştırılması, orada darbelenmesi çerçevesinde çok güçlü saldırılar gerçekleştirdiler. Mesela Karadeniz filosunun 2022'de daha Karadeniz filosunun 750 milyon dolarlık amiral gemisi Rus kruvazörü Moskva'yı batırdılar mesela. Neydi? Neptün füzesiyle yaptılar bunu. Bunu bir füzeyle yaptılar ama daha sonra dikkatimizi çeken bir şey oldu. Ukrayna insansız deniz araçları kullanmaya başladı Karadeniz'de. Mesela deyim yerindeyse bir dönüm noktası da oldu Karadeniz mücadelesinde. Ekim 2022'de deniz İDA'ları ile ilk olarak Sivastopol'da Rus gemilerine saldırılarda kullanıldı. Ukrayna İDA'ları Amiral Makarov fırkateyni ile Ivan Golubets mayın tarama gemisi İDA'lar tarafından vuruldu, hasar gördü. Ve Rusya bu yoğun taarruzdan dolayı Karadeniz filosunu, çünkü zaten Montreux'den dolayı Türkiye doğal olarak savaş başlayınca doğal olarak Montreux'u devreye soktu ve savaş araçlarının girişi çıkışını durdurdu. Bu nedenle Rusya başka başka bir yerlerden Karadeniz filosuna destek gönderemedi. Ancak geçmişte, yani yakın zamanda Karadeniz filosunda görev alıp Karadeniz filosundaki görevi çerçevesinde örneğin Akdeniz'e inen gemilerin dönüşüne izin verdi. Yani Montreux'de bunu gerektiriyordu. Yani Ukrayna Amerika'sı, İngiltere'si, şuyu buyu aklıyla ve ben kendi de haklı. Şimdi bir şey de demeyelim. Yani orada İDA'ları devreye soktu. Ama bu İDA'larda ilginç bir şekilde İngilizlerin etkisi çok yoğundu. Hatırlarsanız bir yayın yaptım. Dedim ki gelecek dönem deyim yerindeyse deniz dronlarının dönemi olacak. Yani işte Rusya'nın yaptığı bir taarruzdan bahsettim. Ondan sonra bu dönemi de aktarırken dedik ki Türkiye'de bu noktada ciddi çalışmalar yaptığımızı aktardık. Başka bir videoda Türkiye'nin dronlar, yani deniz dronlarını diyebileceğimiz İDA'ları aktardık. Ve dedik ki önümüzdeki dönem İDA dönemi olabilir. Özellikle denizde, deniz mücadelesinde diğer araçlardansa İDA'lar, çünkü maliyeti daha düşük ve bir anlamda verebileceği tahribat çok ciddi olabilecek. İşte Rusya-Ukrayna mücadelesinde gördük. En son Rusya'da İDA'lar kullanmaya başladı ve Tuna girişinde çok güçlü bir Ukrayna istihbarat keşif gemisini tam ortadan vurarak bir anlamda kullanılmaz hale getirmişti. Onun da görüntülerini yayınlamıştık. Şimdi bu İDA'nın Trabzon'da bir anlamda balıkçılarımızın ağına takılması ve Trabzon limanına getirilmesi, bizim açıklarımızda olması, bize çok kıyılarımıza çok yakın bir yerde bulunması aklıma bunu getirdi. Yani o araştırmayı, İDA'larla ilgili araştırmayı yaparken bir şey dikkatimi çekmişti. Bu hemen tekrar ismini de söyleyelim. Magura V5. Magura V5 Ukrayna'nın kullandığı çok sayıda İDA'lardan bir tanesi ama gelişmiş İDA'lardan bir tanesi. Şimdi bunu kim yapıyor? Şimdi İDA geliştirme programını özellikle deniz sabotajları noktasında ilk kullanan, uzmanlaşan İngilizlerin bu özel deniz servisi, özel tekne servisi diyebileceğimiz bir birim tarafından 2010'larda başlatılıyor. Bu program tamamen yeni İDA'lar yaratmayı değil, mevcut İDA'ları, insansız deniz araçlarını hidrografik araştırmalar, çöp toplama, jet ski ve diğer görevler için uyarlamayı içeren bir program. Ama daha sonra bunu askeri boyutu çok yoğun bir şekilde geliştiriyorlar. 2019'dan itibaren de eğitim üssü ve test alanına dönüştürülen Ukrayna donanmasının 73. Deniz Özel Harekat Merkezi'nde Oçakiv bölgesindeki 73. Özel Deniz Özel Harekat Merkezi'nde yürütüyorlar ve zaten bu bahsettiğimiz stratejinin gelişmesinde çok ciddi bir şekilde İngilizler etki yapıyor. Şimdi Daha sonra bu üs Ruslar tarafından hedef alınıyor. Rusya-Ukrayna savaşında çok ciddi bir şekilde vuruluyor ama İngilizlerin geliştirmesi devam ediyor. İngilizlerin Ukrayna'ya desteği devam ediyor. Ve Ukrayna Magura V5 İDA'sını geliştiriyor. Peki perde arkasında İngilizler var deniyor. Şimdi basına yansıyan Ukraynalılar bunu üretti. Ama perde arkasında ilginç bazı notlar var. Şimdi size bir projeden bahsedeceğim. Bakın. Yazılışı C O büyük harflerle C O O ya O K S O N Coxon projesi. Şimdi nedir bu proje? İngiliz Savunma Bakanlığı 22 Ocak 2025'te Londra'da düzenlenecek olan bir projeden bahsediyor. Bir projenin duyurusunu yapıyor. Project Coxon Challenge oturumu. Yani Coxon projesinin oturumu duyurusunun yapılıyor. Şimdi nedir bu mesele? Etkinlik Ukrayna ve ötesinde operasyonlar için, ötesi de ilginç, ötesi ifadesi de ilginç. Ukrayna ve ötesinde operasyonlar için tasarlanmış çok yönlü, hızlı ve düşük gözlemlenebilir bir deniz sisteminin geliştirilmesine yardımcı olmak üzere NATO, Ukrayna ve beş göz ülkelerinden endüstri ortaklarını davet ediyorlar. Gemiler, gemi fırlatma sistemleri, su üstü, su üstü, altı etkinlikleri, etkilileri, karşı hava etkilileri, denizcilik için sertleştirilmiş GNSS navigasyon, sensörler, entegratörler falan filan anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bu sistem çerçevesinde yeni araçlar, özellikle Ukrayna için yeni araçlar üretmekten bahsediyor. Kimdi? NATO, Ukrayna ve Beş Göz ülkelerinin endüstriyel ortaklarıyla beraber. Okuyalım özellikleri. Oluşturulacak araçta deniz durumu en sıkıntılı koşullarında bile 40 notu aşan hız. Az önce ne demiştik? Magura V5'in özellikleri azami 42 knot hıza ulaşabiliyor demiştik. Tam yüklü halde 800 deniz mili menzil ve en az 72 saat deniz yüzeyinde kalış süresi. Az önce yine ne demiştik? Magura V5'i aktarırken savunma sanayi ST sitesindeki bilgilerden 800 kilometreye kadar menzilde görev icra edebiliyor. Düşük gözlemlenebilirlik, GNSS'nin bozduğu veya engellediği ortamlarda çalışabilme yeteneği falan. Bakın ilginç bazı özellikleri daha var. Şimdi kritik nokta bu. Yüksek patlayıcı harp başlığına sahip birden fazla yani Birden fazla tek yönlü etkili füze taşıyabilme kapasitesi ve 30-100 kilometre menzilli atış yapabilen füzeler bunlar. Bunları taşıyabiliyor. Ve Coxon bir anlamda İngilizlerin desteğiyle, Coxon projesiyle Magura V5'lerin hızlandığını görüyoruz. Şimdi mesela başka bir haber söyleyeyim. Haberin kaynağı Odessa Journal.com, bir Ukrayna sitesi. Birleşik Krallık Ukrayna için insansız deniz araçları geliştiriyor şeklinde bir haber. Snapper ve Wasp insansız hava araçları, özür dilerim deniz araçları geliştirildi ve bu kapsamda Magura V5'lere de atıf yapılıyor ve şöyle bir ifadesi var. Global Data isimli sitenin haberine atıf yapılarak savaş alanında kullanılan tüm insansız deniz araçları arasında belki de en önemlisi 5,5 metre uzunluğunda ve 1000 kilogramdan hafif küçük bir insansız su üstü aracı olan Magura V5 USV. Bu İDA 800 kilometreye kadar operasyonel menzil, 72 kilometre saatte 72 kilometre, 78 kilometre azami hıza sahip ve 200 kilo patlayıcı yük taşıyabiliyor diyor. Birleşik Krallık Ukrayna için insansız deniz araçları üretiyor. Yine insansız deniz araçları ile ilgili bilgiler var. İlginçtir yine Ukrayna'nın insansız deniz araçlarını öven bir kişi. İngiliz hayırsever ve girişimci bir Lord Michael Ashcroft. Kendisinin sponsor olduğu Karadeniz Güvenlik Forumu 2025'i topluyorlar. Onun açılışında bir konuşma yapıyor. Belki de finansörlerden biri de budur. Diyor ki Magura gibi insansız deniz araçlarının kullanımı deniz savaşlarının kurallarını yeniden yazıyor diyor. Bu teknolojileri bizzat deneyimleme ve onları kontrol eden operatörlerle konuşma onuruna eriştim diyor. Kim diyor? Lord Michael Ashcroft. Bir boyut daha söyleyeceğim. Çok ilginç bir şey. Bilgi paylaşacağım. Bu Magura V5'ler sadece denizde gemilere karşı etkili olmuyor. Aynı zamanda az önce özelliklerini söyledim. Dedim ki birden fazla füze taşıyabilme kapasitesi, 30 ila 100 kilometre menzilli füze taşıyabilme kapasitesi var dedim. Bu Magura V5'ler yakın zamanda Rusya'nın, bakın insansız deniz aracından bahsediyoruz değil mi? Rusya'nın Hava araçlarını, iki tane helikopteri düşürüyor mesela. Savaş uçaklarını düşürüyor. Yani havada da etkili olan bir şey. Ve bu kadar gelişmiş bir insansız deniz aracı bizim Karadeniz kıyılarına çok ama çok yakın bir yerde balıkçılarımız tarafından bulunuyor. Şimdi bu nasıl geldi? Şimdi normal mi? Normal olmadığı için bu videoyu çekiyorum. Normal olduğunu düşünmediğim için bu videoyu çekiyorum. Şimdi normal dediğimiz anda zaten kapatacağız. Gerekli araştırmalar da yapılıyordur. Ama Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye, Rusya, Çin eksenini bir işbirliği zeminini işaret ettiği, TRÇ olarak kodladığı, Türkiye'nin İsrail'e, Amerika'ya ve Batı emperyalizmine tavır koyduğu bir dönemde, diyecekler ki birileri ya bu nasıl tavır koymak, Beyaz Saray'daki görüşmede hiç öyle bir şey yoktu. Devletler arası ilişkilerde ticareti şey yapmayacaksınız. Bazen güç dengelerini gözetmek zorundasınız. Tabii ki bir tırnak içi söylüyorum, teslimiyet olduğunda hepimiz isyan ederiz. Ki o teslimiyetin olmayacağını da hepimiz biliyoruz. Türkiye bu dediğim gibi emperyalist siyonist ittifaka tavır koydu ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin de Türkiye ile Rusya'nın ve Çin'in ortak işbirliği zeminine işaret ettiği bir dönemde İngilizlerin işin arkasında olduğu, muhtemelen eğitiminde de çok ciddi katkıda bulundu. Hem üretiminde hem eğitiminde katkıda bulundu. Belki de kontrolünde katkıda bulunduğu bir insansız deniz aracı ve aynı zamanda hava araçlarına saldırı düzenleyebilecek bir insansız deniz aracı patlayıcı dolu olarak. Bakın az önce söyledim. Kapasite 300 kilo. Ne diyordu bulan balıkçı? 300 kilo patlayıcı olduğunu söylüyor. Yani tam kapasite patlayıcısıyla bizim kıyılarımıza neden geldi? Nasıl geldi? Kazara mı geldi? Yoksa bir mesaj mı içeriyordu? Aman bizim rotamızdan çıkma, bizim kontrolümüzden çıkma. Öyle Türkiye, Rusya, Türkiye, Çin işbirliği zemini gibi şeyler düşünme. Yoksa gerek denizden gerekse de havadan seni hedef alabilecek iş yaparız mesajımı verdi. Çünkü masrafsız bir tanesini feda etmişlerdir. Patlayıcı dolu olarak bizim kıyılarımıza gelmesi. Dikkatimi çekti. Dediğim gibi tam da TRÇ'yi konuştuğumuz, İsrail'e, Amerika'ya, Batı'ya tepki gösterdiğimiz bir dönemde Ukrayna'dan bize deyim yerindeyse tırnak içi sonunda da ünlem koyalım, bir hediye gönderildi. Bu hediyeyi iyi okumak, iyi anlamak ve Türk milletinin de kararlılığını göstermek gerektiğini düşünüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum.